Arkadaşlar burası bizim arılarımızın olduğu yaylaya bağlı olan köy. Gördes'in bir köyü. Buraya ilk geldiğimizde tüm halk bizi sıcak karşıladı. Yalnız bir tane arkadaş beni resmen taciz etti. Neredeyse dövecek. Kavga ettik. Sonradan barıştık. Çok iyi bir arkadaş olduk. Bu hafta sonunu gelecek hafta sonuna kadar gelmeyeceğim için bir hafta süreyle ondan ayrı kalacağız. Bir ona son veda yapalım. Bir haftalık vedamızı yapalım. Şimdi ilginç bir konu. Herkes bizi kucakladı. Bu kovaladı köyden ilk geldiğimiz gün. Şimdi o arkadaşı tanıtayım. Ben hatta ismini hala bilmiyorum. Ona arkadaşım diyorum. Arkadaşım diye hitap ediyorum. Şimdi kendisini size tanıtayım. Onunla da bir hafta sonra görüşmek üzere vedalaşacağız. Bakalım şimdi bizi bulabilecek mi? Seslenelim. Arkadaşım. Arkadaşım. Bakın geliyor. <laughs> Çok iyi arkadaş olduk kendisinde. İsmini de bilmiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ney? Ney? Atla. Atla. İlk geldiğimiz gün bizi burada havladı. Kovaladı. Şimdi kendisi gel. O da onun kankası. Yok yok, yapmaz bir şey, yapmaz. Gel. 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 Şimdi bizi böyle karşılıyor arkadaşlar. Ney? Ney kuzum ney? Görüşmek üzere. Ben onunla vedalaşacağım şimdi. Biraz oynaşacağım. Haftaya tekrar görüşmek üzere onunla. Hoşçakalın arkadaşlar.